Merhaba
Merhaba
Arkadaşlar
arkadaşlar, kanalımıza
arkadaşlar, kanalımıza
kanalımıza hoş
hoş
hoş geldiniz.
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 Ben Nisa.
Ben Ecrin.
Ben Elif.
Bugün sizlerle birlikte slime tamiri yapacağız. Arkadaşlar ben bunu 2 ay önce falan tamir etmiştim.
Yapmış.
Bayağı bir filan bir denenmiştir.
İçine boncuklar olmuş, sıvı sıvı.
Bakın. Ay, iğrenç.
Şunu iyice bir çıkaralım.
Ben hiç elimi sürmeyeyim.
Bugün tamir yapacağız slime'ı.
İğrenç olmuş arkadaşlar.
Bakın içine boncuklar da var. Ay işte fasulye gibi şeyler var.
Şöyle arkadaşlar.
Ay.
Ama ay çok yapış yapış.
Birinci sınıfta sayma boncuklarımız var. Fasulyeler.
Fasulye.
Fasulye. Tamam, ilk önce onları çıkarmakla başlayalım.
Oluyor. Evet.
Çıkardıklarımızı şuraya atalım. Ama güzel çıkaralım. Şu slime'dan ayır. Ama belki arkadaşlar böyle bu çıkmıyor. Bunları iyice bir katılaştırarak çıkarmamız lazım. Çok yapış yapış çünkü. İlk önce arkadaşlar şuradan boraks alacağım.
Mavi boraks.
Evet.
Bir de mor boraks var arkadaşlar.
Evet.
Böyle boraks da var.
O boraks değil, o su.
Su işte.
Normal su da var, boraks da var. Evet, iyice olması lazım. Birazcık daha ekleyelim arkadaşlar. Şöyle.
Ben de karıştırayım mı bu sefer?
Beraber karıştıralım. Şöyle.
Arkadaşlar zaten oluyor yapınca hemen.
Arkadaşlar çok ses çıkıyor tabii. Aa, çıkıyor bile arkadaşlar kendileri.
Kuş sesi çıkıyor arkadaşlar.
Evet, şimdi bunları hemen güzelce ayıklayalım.
Evet arkadaşlar.
Slime'ın iyice bütün parçalarına arınsın. Arkadaşlar boraks koyduğumuz için bu direkt çıkacak. Şöyle ama çıkmayan için şöyle bastıralım slime'ı çıkaralım.
Boraksız slime olmaz tabii.
Evet. Aslında boraksız tutkalsız olur arkadaşlar.
Evet oluyor.
Ama bunu buzdolabına ya da mikrodalgaya koymamız lazım.
Boraksı slime oluyor.
Ama arkadaşlar o çok tehlikeli bir şey.
Evet.
Kabartma tozuyla falan yapılıyor slime.
Neyse arkadaşlar biz bunları çıkarıp gelelim. Evet arkadaşlar slime'ımızdan arındırdık. Bir tane daha kaldı.
Hepsini şuraya attık.
Hepsi değil. Şurada bir tane daha kaldı.
Arkadaşlar şimdi bunu bir iyice toplayalım şöyle. Ve içine birazcık sıvı sabun ekleyeceğiz. Bu sıvı sabun arkadaşlar elin ellememen gerekiyor çünkü çok sıvı olacak. Bu arkadaşlar dokusunu güzelleştiriyor. Çok bolca koyuyorum.
Ay çok heyecanlandım ben şimdi.
Elin sakın sakın sakın.
Hı.
Şimdi şöyle. Ay. Çok yapış yapış olacak arkadaşlar, elinize bakın.
Abo!
Nisa ellerini bir göstersene arkadaşlarımıza.
Şöyle Ecrin sen elini bırak bence. Ben şöyle karıştırayım.
Arkadaşlar benim elim de böyle oldu. Tabi görünüyor mu? Üç parmağım gitti.
Bunu iyice karıştırmamız lazım. Arkadaşlar siz altına bir tabak alın.
Evet, biz tabaksız yaptık.
Masa iğrenç oldu.
Evet şöyle. Masayı temizleyelim ama.
Evet.
Şunları toplayayım.
Arkadaşlar elinizde kırmızılık bırakacağız. Çünkü biz kırmızı gıda boyasıyla yaptık. Sonra şimdi birazcık boraks ekliyoruz ki güzel. Çok yapış yapış olmasın. İyice karıştırıyoruz sonra arkadaşlar. Şöyle. Hala yapışıyor arkadaşlar. Elinize bu çok bulaşıyorsa arkadaşlar boraks katın elinize, yapışmaz.
Bana yapışıyor o yüzden biraz.
Bana yapışmıyor arkadaşlar nedense. Ay!
<laughs> Yavaş ol yavaş.
Boraks döküyorum şöyle. Elleyebilir miyim?
Tamam. Bekle ama ilk önce birazcık krem katalım.
Ben yaptıktan sonra elleyeceğim.
Krem kalmamış ki.
Peki ya Nisa krem ne yapıyor?
Krem güzelleştiriyor.
Ya ben eleyeyim. Ben karıştırayım bu sefer.
Tamam.
Böyle.
Şurada karıştır. Şöyle böyle.
Dur bir dakika yapıştır.
Ama öyle gözükmüyor ki arkadaşlar. Şöyle.
Evet şöyle.
Ay, sıvılaştı gene.
İğrenç. Al şunu.
Ama arkadaşlar slime yapıyoruz burada sonuçta.
Ya.
Şurayı ben alayım. Ben yapayım diyorum.
Ama aynı olmaz ki o zaman kıvamları.
Olur. Olur. Böyle.
Şöyle bakın arkadaşlar, çok güzel oldu.
Böyle.
Ve rengine güzelleşti.
Rengi aynı kan gibi arkadaşlar.
Evet.
Kanıyor.
Tamam Ecrin, ver şimdi şunu da.
Aa.
Şimdi arkadaşlar buna birazcık su katacağız. Su da sıvılaştırıyor arkadaşlar. Çok koymayın. Ama slime yapım aşamasındasınız.
Sen az mı koyuyorsun?
Yani tamir yapmıyorsanız slime
Hey, bu ne? Arkadaşlar berbat oldu slime.
arkadaşlar çok güzel olacak slime, merak etmeyin. İyice karıştırıyoruz. Hızlı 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 karıştırıyoruz. Hızlıca karıştırmamız lazım.
Ellerim berbat oldu.
Ay şuna bakın arkadaşlar.
Bakayım.
Uzuyor.
Şöyle şimdi şurayı temizleyelim ilk önce.
Verir misin?
Temizlediyse arkadaşlar masamızı veya tabağınızı, o slime güzelleşmiştir demek. Şimdi Ecrin gel bakalım, beraber açalım.
Yavaş açın.
Ay.
Biraz
Gel kız.
oynayın da şey.
<laughs>
Slime gitti.
Hayır.
Hayır. Al şunu.
Slime gitti.
Ecrin no.
Dur dur gel. Bırak sen bir şu masaya. Allah aşkına bırak. Yapmayı bilmiyor arkadaşlar.
Abi benim elim nasıl yapayım? <laughs> Elimizi gibi. Ama bak temizliyor Ecrin. Demek ki. <laughs> Bekleyin arkadaşlar. Ecrin, eline birazcık boraks katabilir misin?
Kimin?
Benim.
Şöyle sürelim ben.
Mor katece mor.
Bunu katmayalım ya. Aynısı zaten.
Evet.
Tamamdır, yeter.
Çok kötü olacak slime arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Çok kötü olacak arkadaşlar. Bir de ses geldiği için özür dileriz arkadaşlar.
Her zaman ses geliyor arkadaşlar.
Evet. Çok çok özür dileriz. Bütün videolarda artık çok söylemeyeceğiz bu ses geldiği için. Şöyle.
Arkadaşlar diğer videomuzda bir tane slime yapma videosu çekeceğiz.
Evet. Sakın kaçırmayın kanalda. Bir de çok güzel bir video da geldi. TikTok hayat
hileleri.
Bir de 20 Haziran'da
çok güzel bir video gelecek. Sürpriz söylemiyoruz. Son 2 gün kaldı. Ay,
evet. 2 gün kaldı.
Bugün 17 sayın.
Bakayım. 18'i.
18 mi?
18.
Oo, evet, o zaman 2. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir slime oldu. Ellerimizi yıkayacağız. Abone olup
Like atmayı gönderdiğimiz videolardan haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın.
ve
Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.